بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşluk vaktine, karanlığı çöktüğünde geceye andolsun ki, Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı. Şüphesiz ahiret senin için dünya hayatından daha hayırlıdır. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? O seni şaşırmış bulup doğru yola ulaştırmadı mı? O seni yoksul bulup zengin etmedi mi? Yetime gelince sakın onu aşağılama, ona kötü davranma. El açıp isteyene gelince sakın onu azarlama. Ve Rabbinin nimetini anlat.